Seni dünya gözüyle bir daha görmek. Bunu da nereden çıkardın? İçimde boşuna arama, bulamazsın böyle bir isteğin kırıntısını. Bilmez idiysen öğren. Duymadıysa iyi açılsın kulağın. Dünyadaki gözüme çarpmadın sen şimdiye dek. Baktın. Nasıl bakmayı optik okumakla öğrenmedinse, yaşadın. Hiçbir zaman vesikaya bindirmedin yaşamayı. Kurduğun vaki değil, polislerle bir ahbap çavuş ilişkisi. Dudaklarında bir gülümseme, yaklaşmadın banka personeline. Kaç litre süt sağdıysan, sattığının hepsi o kadardı. En beğendikleri pilavda kullanıldı senin ayıkladığın pirinç. Alışverişe çıktığın günler haddini bildi çarşılar. Esnafı kendine getiren senin suallerindi. Sen arşınlıyorken bambaşkaydı kaldırım. Üstün körü geçmedi seninle geçirdiğimiz hiçbir saat. Lopsa loptu tartaklanan, okşanan rafadansa rafadandı. Dünyaya ibretle dikeceksin gözü ki ruh doğranıp eksilmesin. Biri sıkıysa çıksın da seyrettiğimi söylesin aval aval olan biteni. Mesela sen beraberliğimiz boyunca kaval dinlediğime tanıklık edebilir misin? Ah sen yanımda yokken bak bakalım tuz yalamışa benziyor mu dilim? Yüz veririm sanılmasın keşiş yalnızlığının tafralarına. Yoktur seyislerin bilgiç edalarında hevesim. Ne yazıklanma duyuldu benden Foxtrot günlerine yetişemediğime, ne de bir an olsun vaktimi mamboya itirazla geçirdim. Spekülasyon henüz arsa üzerindeydi. Akideydi, inanca müteallik bir şeydi şeker. Havraydı, sinagog denilmezdi. Etiyopya oldu çıktı, Habeşistan olarak bildiğimiz yer. Hayır, seni asla, bunların hepsi telefat, dünya gözüyle bir kez bile görmek istemiyorum. Acıdım ömrümce neler vermezdim seni görmek için gibisinden cümle kuranların haline. Uğruna dağları delmem, ummana dalmam, atmam ateşe naçiz bedenimi. Kovalamam peşini, davet etse bile eteklerin. Hepsi yerin dibine geçsin, dağ üstü la, mali hülya, nostaljiya. Sen nasıl olsa tıpkı hep olduğu gibi defalarca görüneceksin ahiret gözüme. Ahiret gözüm, ağır gözüm, bilerek geçirmeyen hazzı kantardan, Azabı bilerek tartmayan yeğni gözüm, ahiret gözüm miskalle. Zarfıma makineyle 1944. Dünya Garnizonu İs yazılmış. İsmet değil, İsa da değil, İsa'dan sonra. Zırt pırt ikaz edilmişim ayak uydurmam konusunda. Koca Tugay uygun adım atan cilveperest mangaların gündem tayini için inhisarına bırakıldıysa, bileğimi fırsat buldukça tükürükleyip şaklatmam mı kimin ağzında düdük varsa? Uyluk kemiğimi bu sebepten kırdılar. Ben de diz çökmedim, bahane bu ya. Seni dünya gözüyle bir kez daha görmek isteyen biri varsa buna şiir şahittir, ben değilim.